Herkese iyi akşamlar. Bakalım bu saatte görmeniz, bilmeniz, duymanız gereken nedir? Melek kartları aracılığıyla almanız gereken rehberlik nedir? Bu videoya denk gelen herkesin rahmani ve şifa enerjisiyle şifalanmasına, bütün blokajlarının, engellerinin kalkmasına, bütün hayrına niyet ediyorum. Bu videoyu kime gönderiyorsanız, kim denk geliyorsa doğaya dön, kendi özünü keşfet. Doğada birazcık yalnız zaman geçirmek iyi olabilir. <clears throat> Veya fidan ekmek, tohum ekmek iyi gelebilir. Şükret. Evet, sahip olduğumuz her ana, varoluşumuza, tüm varoluşa, evrene, yaratılışımıza şükretmek gerçekten önemli. Şuradan alacağım. Bakalım. İki kart birden geliyor. Meleklere inan ve bu işi meleklere bırak. Melekler ve Rabbimiz yardım ediyor. Ve harika. Evet ile kapatıyorum. Süper geldi. Lütfen bu videoyu beğeni ve etkileşim yapmayı unutmayın. Gören herkese şifa olsun. Rahmani şifa enerjisi aksın. Yakınlarınıza da gönderebilirsiniz. Sevgiler.